Hayırlı dersler arkadaşlar. Bugünkü dersimizde bir dosya nasıl kopyalanabilir, nasıl ismi değiştirilebilir veya nasıl taşınabilir, bunlar hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi biz dosya kopyalama işlemleri için cp isminde bir tane komutumuz var. Cp diye yazılıyor bu komutumuz. Bu komutu yazdıktan sonra kaynağımızı yazıyoruz. Daha sonra da hedefi yazıyoruz özetle. Yani neredeki dosyayı nereye kopyalamak istiyoruz şeklinde bir yazı yazıyoruz. Bunu gelin şimdi örneklerle iyice bir kavramaya çalışalım. Ben şu anda hangi kullanıcıdayım? Ubuntu kullanıcısının home dizinindeyim şu anda. Ve şöyle bir şey yapmak istiyorum. Burada bir tane dosya oluşturmak istiyorum. Bunun için daha önce öğrendiğimiz touch komutumuzu kullanacağız. Ve dosyamızın ismi de test.txt isminde bir dosya oluşturdum. Hemen bir daha tekrardan bakıyorum oluşmuş mu dosyam diye. Evet, dosyam oluşmuş. Şimdi bu dosyayı masa üstüne kopyalamak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Dediğim gibi cp komutumu yazdım. Kaynağım neresi? Şu anda bulunduğum klasörde olduğum için arkadaşlar doğrudan testi yazabilirim. Çünkü bulunduğum yerde bu dosya. Buradaki dosyayı kopyalamak istiyorum. Peki ben bu dosyayı nereye kopyalamak istiyorum? Masa üstünde bulunan, gene aynı klasör içerisindeyim. Aynı klasörde ne var? Masaüstü var. Masa üstüne bu dosyayı kopyalamak istiyorum dedim. Ve Enter'a bastığım zaman bakın arkadaşlar, tabii şöyle üst üste geldi. Masa üstüne test.txt dosyam geldi. Peki bunu başka türlü nasıl yapabiliriz? Daha farklı dizinlerle bunu gösterelim. Örnek veriyorum, şuraya yeni bir klasör oluşturalım. Bunun ismi de test olsun. Masa üstüne şu şekilde test isminde bir klasör oluşturdum. Ben kendim ilk önce bir root dizinine gideceğim arkadaşlar. Şu anda root dizinindeyim. Hemen komutumu bir çalıştırayım. Listeleme komutumu. Evet, şu an root dizininde bulunan dosyaları görüyorsunuz. Ben şimdi bu dizindeyken şunu yapmak istiyorum. Masa üstünde bulunan öğrenci listeleri txt'sini yine masa üstünde bulunan testin içerisine kopyalamak istiyorum. Peki nasıl yapacağım? Çünkü şu an farklı bir dizindeyim. Bunu şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Gene cp komutumu yazdım. Bu sefer kaynağıma gideceğim. Kaynağım neresi? Root dizininde bulunan, home'un içindeki, Ubuntu'nun içinde bulunan, masa üstündeki dosyamın ismi neydi? Test.txt dosyasıydı. Test.txt dosyası benim kaynağım. Şuraya kadar olan kısım kaynak. Şöyle birazcık genişleteyim. Şimdi ben bu dosyayı nereye kopyalamak istiyorum peki? Gene aynı home dizininde bulunan Ubuntu kullanıcısının masa üstünde bulunan test dosyasına ben bunu kopyalamak istiyorum. Enter'a bastığım zaman şu anda ben gelip masa üstündeki bu testin içine baktığımda gördüğünüz gibi test.txt dosyasını çok rahatlıkla görebiliyorum arkadaşlar. Peki öğrenci listelerini ben kopyalamaya çalışsaydım bunu nasıl başarabilecektim? Bir de ona bakalım. Çünkü neden? Öğrenci listelere dikkat ederseniz İki kelimeden oluşuyor. Bakın ben size bu zamana kadar hep çift tırnak içerisine alıp bu cümleyi yazmayı göstermiştim. Burada şimdi farklı bir kullanım göreceğiz. Şu şekilde ters slash koyarsanız da hemen diyelim ki öğrenci, şurada bir boşluğumuz var. O boşluktan hemen önce ters slash koyarsanız arkadaşlar gene kabul eder. Bir sıkıntı oluşturmaz yani. Ben bu dosyayı nereye kopyalamak istiyorum peki? Gene home dizininde bulunan, bu sefer Ubuntu'nun içerisine doğrudan kopyalayalım. Yani home dizinine kopyalayalım. Enter dedim. Şimdi gelin buna bir bakalım. Gerçekten acaba var mı diye. Home dizinini ne yapıyorduk biz? Alt Gr Ü'ye basarak çıkan bu işaretle rahatlıkla görebiliyorduk. Evet, bakın öğrenci listeleri buraya kopyalanmış durumda. Evet arkadaşlar, aslında kopyalamanın temel prensibi bu. Yani kaynağımızı yazıyoruz ve hedefimizi yazıyoruz. Nereye kopyalanmasını istediğini yazıyoruz. Gene aslında mv komutu da birebir aynısı. Değişen hiçbir şey yok. Yani şöyle düşünün. Bu sefer ben ne yapıyorum? Hatta baştan yazayım daha iyi anlaşılsın diye. Mv diyorum ya da mv diyebilirsiniz siz. Çok da önemli değil şu anda. Komutumu yazdım. Gene aynı mantıkta kaynağım neresi? Bu sefer ne yapalım? Gene home dizininde bulunan Ubuntu'nun içerisindeki masa üstünde bulunan test.txt dosyasını al, home dizininde bulunan Ubuntu'nun içerisine taşı. Bakın eskiden biz buraya baş kısma ne yapardık? Cp komutunu yazardık değil mi? Ama şimdi onu yazmadık. Onun yerine move komutunu yazdık. Taşıma komutunu yazdık. Mv komutunu yazdık. Doğal olarak siz bunu yazdığınız zaman buradaki dosyayı alacak ve gelip buraya taşıyacak arkadaşlar. Bakın Enter'a bastığım zaman masa üstünden dosyam gitti. Peki nereye gitti? Hemen bakalım. Home dizinimi bir listeliyorum. Bakın home dizinimin içerisine dosyanın geldiğini burada görüyorum. Evet, taşıma işlemi de bu kadar basit arkadaşlar. Son olarak bir dosyanın ismi nasıl değiştirilir? Sizlere onu göstereceğim. Bu bir klasör de olabilir tabii bu arada. Onu da şöyle yapıyoruz. Ben ilk önce bir masa üstüne bir gideyim arkadaşlar. Hatta şöyle yapayım. İlk önce home dizinime gideyim. Daha sonra oradan da masa üstüne geçiş yapayım. Şu an masa üstündeyim arkadaşlar. Masa üstünde bulunan test klasörünün ismini ben değiştirmek istiyorum. Bakın yazdım komutumu mv diye. Neyi değiştirmek istiyorsun diyor. Testi değiştirmek istiyorum. Yeni ismi ne olacak? Yeni ismi de ne olsun? Yeni dosya adı olsun. Veya klasör adı. Şu anda biz bir klasör değiştiriyoruz. Yeni klasör adı olsun. Enter dedim. Bakın benim masa üstümde önceden olan test gitti. Yerine yeni klasör adını yazdı. Aslında bu kadar basit. Peki son olarak da şu öğrenci listelerinin dosyamızın ismini bir değiştirelim. Gene move komutumuzu kullanıyoruz. Mv komutumuzu ve geliyorum. Neyi değiştirmek istiyorum? Öğrenci listelerini değil mi? Yazıyorum buraya. Öğrenci listesini değiştirmek istiyorum. Tamam. Yeni adı ne olacak? Yeni öğrenci listesi olmasını istiyorum ve uzantısı da olmasın. Yani herhangi bir uzantısının olmasını istemiyorum. Bakın şu anda ismi bu şekilde. Şimdi komutumu çalıştırdığım zaman yeni öğrenci listesi olarak ismini güncelledi. Yani biz eğer ki mv komutuna bir kaynak ve bir hedef veriyorsak taşıma işlemi yaptırırız. Yok, öyle bir şey yapmıyorsak dosyanın adını verip sadece o dosyanın adını güncelle dersek, yani herhangi bir yol mol göstermezsek de o dosyanın ismini rahatlıkla değiştirmiş olabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu ders anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.